Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda Instagram takipçilerimden gelen sorulardan bir tanesi de orkidemi kaç günde bir sulamalıyım diye sorular geliyor. Şimdi arkadaşlar, orkidelerde sulamada güne bakmıyoruz. Nasıl mı? Orkidelerimizin köklerine bakarak suladığını veya susamadığını, susadığını veya susamadığını anlayabiliriz. Nasıl? İşte şu ilk saksıya baktığımız zaman gördünüz mü? Kökler gri. Yani e, bitkinin şu anda suya ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Yandaki saksıya baktığımız zaman da köklerinin yemyeşil olduğunu, yani sulamasının yeni yapıldığını, şu anda suya ihtiyacı olmadığını bize söylüyor. O zaman ne yapıyoruz? Köklerimiz grileşmeden sulamasını yapmıyoruz. Ee, diğer bir önemli bir husus da sulama yapınca altına muhakkak bir tabak veya bir dış saksı bırakalım, koyalım ki o günü saksı altta kalan suyu yeteri kadar çekebilsin. Çekemediği suyu, kalan suyu da ertesi günü e, boşaltıyoruz. Çünkü köklerine zarar vermesini istemiyoruz. Eğer o suyu boşaltmazsak, su kalırsa o zaman da köklerin altından çürümeler başlar, bitkimiz zarar görmeye başlar. Diğer önemli bir husus da orkidemizi kaç, e, orkidemizin suyunu ne kadar vermeliyiz? Şöyle arkadaşlar, ben yazın bir çay bardağı, kışınsa yarım çay, e, çay bardağı veriyorum. Gayet yeterli oluyor ama bazı bitkiler gerçekten suyu çok sevebiliyor. Arttırdığım zaman oluyor. Onu siz kendi bitkilerinizde gözlemlediğiniz kadar e, bilebilirsiniz zaten. Ben e, bazı bitkilerime artık alıştım. Biliyorum hangisinin daha çok susayıp susamadığını. Ona birazcık daha fazla verdiğim oluyor. Ama genelde bu şekilde uyguluyorum. Dediğim gibi sulamayı yapıyoruz. Altında muhakkak saksı, tabak, dış saksı yani tabak bırakıyoruz. Diğer bir önemli bir husus da arkadaşlar, sulama yaparken hatta en önemli hususlardan bir tanesi, bunu orkide bakımına yeni başlayanlar çok hata yapıyor bu konuda. Ee, sulamayı yaparken şu saksının hemen ucundan, dibinden sulamasını yapıyoruz. Yani sak, gövdeye suyu, yaprak aralarına suyu değdirmiyoruz. Değdirdiğimiz anda orkidemizin mantar olmaması mümkün değil ki orayı biz bir peçeteyle kurulamadıysak. Dikkat etmemiz gereken önemli hususlardan bir tanesi bu. Ee, kenarından suyu koyalım. Altında suyumuz o günü kalsın. Ertesi günü boşaltmasını yaparım, yapalım. Ve grileşmeden sulamamızı yapmayalım.
Eğer bir sorunuz olursa sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya, elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Eğer videomu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol çiçekli, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.